Herkese merhabalar. Bugün Login E R P Spekt Yönetimi modülünü nasıl çalıştığını birlikte inceliyor olacağız. Özellikle günümüzde tüketim kalıpları değişirken standart hizmetler ve ürünlere ilgi azalıyor, müşteriye özel üretilen ürüne talep artıyor. Uzun Ar-Ge çalışmaları sonucunda bu ihtiyacı en iyi şekilde çözmek üzere geliştirilen Login Spekt Yönetimi, müşteriye özel üretim yapan firmaların tüm planlama süreçlerini etkin bir şekilde yönetebilecekleri bir sistem çözümüdür. Bu yapıda ürün grubu bazlı olarak müşterinin teknik özellik beklentilerine ya da isteklerine göre ürün, stok ve aynı zamanda ürün ağacı da otomatik olarak oluşmaktadır. Sürecin kaynak noktası aslında talep toplama ile birlikte oluyor. Daha önceden biz gerekli tanımlamalarımızı gerçekleştirdik ve örnek iş akışını birlikte inceliyor olacağız. Şu anda aslında talep toplama bir nevi sipariş aşaması da denilebiliyor. Öncelikle formumuzu okuttuk. İlgili bilgiler otomatik olarak doldu. Bugün mesela örnek verecek olursak biz bir X ürün grubu şeklinde bir konfigürasyonlu olarak yönettiğimiz bir ürün grubunu seçtik. Ürün grubunu seçmemizle birlikte alt tarafta bakın stok kodu ve stok adı kısmı henüz dolmadı. Ürün özelliklerine geliyoruz. Bizi bu şekilde daha önceden tanımlamış olduğumuz spek soruları karşılıyor. Burada on iki adet spek sorusu görmekteyiz. Aslında burada toplam baktığımız zaman kırk bir soruluk bir spek sorusu bizi karşılıyor. Bizim on iki adet soruya veya dokuz adet soruya vermiş olduğumuz cevaplar tam kırk iki soruyu, kırk bir soruyu otomatik olarak dolduruyor olacak. Birlikte inceleyelim. Örnek veriyorum. En sorusuna kırk diyelim. Boy sorusuna otuz diyelim. Akabinde otomatik doldurmayı görebilmemiz adına şu şekilde diğer kapalı soruları da açmak isterim. Mesela ilk spekt ağırlığı diye bir sorumuz var. Mesela buna kırk diyelim. Bakın kırk dememizle birlikte spekt şerit renk bir kenar turuncu şeklinde otomatik olarak doldu. Aynı şekilde mesela kırk üç diyelim. Örnek veriyorum kırk yedi diyelim. Bu şekilde ilgili sorulara almış olduğumuz cevaplar farklı bir sorunun cevabını otomatik olarak doldurabilmekte. Akabinde Y spekt ağırlığı diye bir sorumuz var. Buna da mesela on yedi buçuk gram diyelim. on yedi buçuk gramı seçmemle birlikte bakın yine aynı şekilde dört sorunun cevabı otomatik olarak doldu. X spekt tür soğuk kesim olarak da aynı şekilde otomatik olarak doldu. Yani böylece bir soruya vermiş olduğumuz cevap diğer soruların cevaplarını otomatik olarak doldurabilmekte. Bu da hatalı siparişin, talebin ciddi anlamda önüne geçmektedir. İlgili speklerimizi doldurmamızla birlikte bu siparişi, yani bu talebi oluşturduğumuz zaman sağ tarafa artık ilgili spekler otomatik olarak dolmaktadır. Biz daha sonra ilgili ürün grubuna Aynı şekilde bir sipariş girdiğimiz zaman ilgili ürün grubuna bağlı tüm spekler burada yer alıyor ve biz çift tık şeklinde tüm bu speklerin de otomatik olarak dolmasını sağlayabilmekteyiz. Ek olarak özellikle çok yoğun bir şekilde kullanılan özelliklerimizden bir tanesinden de bahsetmek isterim. İlgili spekleri seçmemizle birlikte burada toplam satış, müşteri satış, toplam sayı ve müşteri sayı şeklinde bazı önemli bilgiler bizi karşılıyor. Yani bu speklere verilen cevaplara göre toplam gerçekleştirilen satış bilgisini görmemizle birlikte aynı zamanda bu müşteriye toplam gerçekleşen satışı da görebilmekteyiz. Böylece geriye dönük olarak tekrarlanan bir sipariş oluştuğu zaman satışçı vakit kaybetmeden otomatik olarak bu soruları doldurulabiliyor ve ciddi anlamda veri yönetimi ve veri kolaylığı sağlamış oluyor. Konfigürasyon sorularını cevaplamamızla birlikte otomatik olarak sistem bizim için içeride fiyat bileşenlerini de oluşturuyor. Yani bizim tekrar farklı bir ekrana, farklı bir modüle gitmemize gerek kalmaksızın hem yarı mamul bazında hem malzeme bazında fiyatlarımızı da otomatik oluşturuyor. Akabinde ürün ağacını da otomatik oluşturuyor. Yani ilgili speklere verilen cevaplara istinaden henüz satış aşamasında, yani talep aşamasında ürün ağacı otomatik oluşturulabilmektedir. Biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi aşağıda üretilecek ürün kodumuz ve üretilecek ürün ismimiz de otomatik oluştu. Bizim burada ürün grubundan ürüne gitmemizle birlikte ciddi bir veri kolaylığı da sağlamış oluyoruz. Sadece ürün özellikleri değil, kalite kontrolü ilişkin farklı bir ürün grubu, aynı mantıkla ambalaja ilişkin farklı bir soru grubu da tanımlayarak iş süreçlerini entegre olarak yönetebilmekteyiz. Sadece ambalaj, kalite kontrol ya da ürün özellikleri değil, farklı soru şekilleriyle birlikte süreci yönetmemiz gerekiyorsa ekstra özellikler ya da etikete ilişkin farklı dinamik özelliklerimiz varsa etiket özellikleri şeklinde de bu süreci kolaylıkla yönetebilmekteyiz. Burası bizim talep toplama, yani bir nevi sipariş oluşturma ekranımız diyebiliriz. Sistemin altyapısını da görmeniz noktasında sizlerle ürün grupları modülümüzde paylaşmak istiyorum. Burada biraz önce girmiş olduğumuz X ürün grubu ile alakalı talep ekranı, yani daha doğrusu tanımlama ekranını görmekteyiz. Tanımlama ekranında biraz önce de bahsettiğim gibi otomatik stok kartı oluşturma modülümüzden, özelliğimizden bahsetmiştim. İşte burada sağ tarafta göreceğiniz bilgileri sistem otomatik olarak oluşturuyor. Yani ilgili soruya bir cevap veriliyor. O cevabın karşılığı, örnek veriyorum, kategoride şu olsun, stok izlenebilirliğinde şu olsun, örnek veriyorum.
İkinci birim çevrim faktörü şu olsun şeklinde biz burada stok kartının hangi bilgilerinin otomatik olarak nasıl olacağını tanımlıyoruz. Aynı zamanda konfigürasyonlu bir üretim ürün grubu olduğu için hangi soruları soracağımızı tanımlıyoruz. Teknik kontrol yapılacak mı? Kalite kontrol yapılacak mı? Etiket özelliğine ilişkin sorular var mı? Ambalaj özelliğine ilişkin sorular var mı? Ekstra değişen özelliği soruları var mı şeklinde de görebilmekteyiz. Biraz önceki ekrandan da hatırlayacağınız üzere etiket ve ekstra değişen özelliklerle alakalı butonumuz kapalıydı. Çünkü biz oraya burada da görüldüğü üzere bir tanımlama yapmadık. Burada önemli noktalardan biri de ilgili ürün grubuna soracağımız soruların tanımlandığı ekranımız. Şu şekilde birlikte inceliyor olursak D D ürün grubu şeklinde ben X ürün grubu daha önce sizler için tanımlama yaptım. Ve burada da biraz önce hatırlayacağınız üzere bizi karşılayan spek sorularını görmekteyiz. İşte biz spek sorularını birlikte tanımlıyoruz. Bunlar edit olabilir, bilgi tipi olarak kesirli olabilir, combo box olarak seçilebilir, alfanümerik olabilir şeklinde bu tanımlamaları gerçekleştiriyoruz. Bunlar boş geçilemez zorunlu alan şeklinde de tanımlanıyor. Aynı zamanda fiyatı, yani konfigürasyonlu fiyatı da etkileyip etkilemediğini birlikte yapılandırıyor oluyoruz. Spekt yönetimi özellikle iş süreçleri noktasında ciddi anlamda veri hakimiyeti ve kullanıcılara hız katıyor. Bu noktada da tamamen dinamik, parametrik bir yapı ile bu modülümüzü plastik sektörü olsun, ambalaj sektörü olsun birçok sektörde de aktif olarak kullanıyoruz. Farklı bir yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.